Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önceki gün çıktı bir konuşma yaptı. Dedi ki,
Sizin hayatınızda sadece mum vardı, mum. Gaz lambası vardı, gaz lambası.
dedi. Ben de düşündüm, acaba gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı haklı olsaydı partisinin amblemi ampul mü olurdu yoksa <laughs> gaz lambası mı olurdu? Tabii işin şakası bu. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendi seçmenine yönelik bir takım açıklamalar yapıyor. Elbette ki biliyoruz bu ülkeye elektrik ne zaman geldi, ne zaman vardı, ne zaman gaz lambası kullanıldı. Ama bugün geldiğimiz nokta yakında gaz lambasıyla ve mumlarla aydınlanma durumunda, aydınlanma ihtiyacı hissetme durumuna gelirsek hiç şaşırmayın arkadaşlar. Neyse. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sabahtan akşama kadar gündemle ilgili bu takım spekülatif açıklamalar yaparken Ukrayna'ya gitti, geldi. Uçakta bu konuya değil de hani şu çocuk mevzu vardı ya, onunla ilgili bir açıklama, bir konuşma yaptı. Tamamen yandaşlara yönelik. Dedi ki çocuk benden mikrofonu aldı dedi. Öyle görünüyor gerçekten. Sanki çocuk alıyor ama oradan sessizce Sayın Erdoğan buraya konuş diyerek mikrofonu uzatıyor. Varsayalım Sayın Erdoğan gibi oldu diyelim. Sayın Erdoğan'ın dediği gibi oldu ve çocuk mikrofonu kaptı. Peki o hakaretten, o laftan sonra Sayın Erdoğan çocuğa yapma evladım, bak senden yaşça büyük, deden yaşında birine öyle şeyler söyleme diyebilir miydi? Diyebilirdi. Neden demedi? İşte bütün mesele bu arkadaşlar. Neden demedi? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fıtratında, karakterinde böyle şeyler yok. Kendisi kindar ve nefretten hoşlanan, kindar insanlardan hoşlanan biri. Bundan besleniyor. Kinle besleniyor, nefretle besleniyor arkadaşlar. Kinle ve nefretle beslenen bir toplum olduk. Evet. Samsun'da bir meczup, birkaç meczup Atatürk'ün heykelini indirmeye çalıştılar arkadaşlar. Devirmeye, yıkmaya çalıştılar. Ama unuttukları bir şey var. Atatürk'ün heykelini halatla malatla indiremezsiniz. Bu olayı duyan Tarık dedi ki, <laughs> baba dedi bak böyle bir şey olmuş dedi. Instagram'a bir şeyler yazacağım dedi. Ne yazmamı tavsiye edersin? Ben de dedim ki Atatürk'ü emperyalistler deviremedi. Bunlar halatla devirebileceklerini mi zannediyorlar diye yaz dedim. Gerçekten de öyle yazdı Tarık. Ve öyle arkadaşlar, düşünsenize Kurtuluş Savaşı döneminde birçok ülke işgal etmiş ve Atatürk'e bunlar bir şey yapamamışlar. Ama halatla Atatürk'ün düşüncelerini devirmeye, düşüncelerini yok etmeye çalışıyorlar. Halatla, bakın halatla çekmeye çalışıyorlar. Kim onlar?
Kim olacak? Uyuşturucu ticareti yapan, uyuşturucu kullanan, saldırı, bir takım gasp olaylarına karışmış birkaç serseri. Kim yaptırdı bunları? Bu bir provokasyon mu? Elbette ki bir provokasyon. Milleti kışkırtmak için yapılan, düzenlenmiş bir provokasyon. Çünkü aynı saatlerde, aynı günün akşamı Edirne'de, Uzunköprü'de Adalet anıtı var. Adalet anıtını birileri yakmış. Belli ki heykellere karşı, anıtlara karşı zaaflar, zaafları olan, korkuları olan, onları put zanneden meczuptan başka kimse değil. O Samsun'daki olay, evet, Uzunköprü'deki olayla bağdaştırdığımız zaman, yan yana koyduğumuzda bir provokasyon, milleti, milletin nefret duygularını arttırması için yapıldığı apaçık ortada. Ama başka bir anlamı daha var. Samsun, Kurtuluş Savaşı'nın ilk ateşinin yakıldığı, ilk hareketinin başladığı yer, ilk adım anıtının bulunduğu yerler oraları. Atatürk Samsun'a çıktı ve bu hareketi başlattı. O yüzden ilk adım attığı yerde o heykel mevcut, o şahane heykel. İşte onu yıkmaya, devirmeye çalıştılar ve tabii hemen akabinde insanlar çıktılar, tepki gösterdiler. Orada nöbete başladılar. Bunu gören AK Partili bir e, yönetici neydi? Mücahit Birinci, M K Y K üyesi, AK Partili bir yönetici dedi ki bunlar tavaf yapıyorlar. Kabe'de, Mekke'de hacılar gibi dönüyorlar, dolanıyorlar diye şey gösterdi. Yani birilerine dedi ki bakın bunlar aslında Atatürk'e Atatürk'e tapınmak istiyorlar. Atatürk'ü tapıyorlar demeye getirdi. Ama ne Recep Tayyip Erdoğan ne de bir başka AK Partili, hiçbiri Atatürk heykeline yapılan bu saldırı ile ilgili tık gık mık demedi arkadaşlar. Yalnız şunu da ben vurgulamak istiyorum. Şimdi evet, Atatürk heykeline yapılan bu çirkin müdahale, saldırı rahatsız edici. Nedenini de söyledim. Provokatif bir olay. İnsanlar e, ayaklansın, tepki göstersin. Yani insanlar daha çok kutuplaşsın diye yapılmış, birileri tarafından organize edilmiş bir provokatif hareket. Tamam ama Twitter'da biri paylaşmış. Ben de gördüm, dikkatimi çekti. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu ülke ne hale geldi? Atatürk'ün parası, resminin bulunduğu paralar değersizleşti. Atatürk'ün ismi her taraftan yok edilmeye çalıştı. Ekonomik allak bullak oldu. Atatürk'ün emanet ettiği gençlik bu emanetine, bu ülkeye ihanet ediyor. Hiçbirine gık demediler, tepki göstermediler ama heykeline dokundular ve böyle bir olay yaşandı. İnsanlar birden galyana geldi. Yani Samsun'daki çok büyük aşırı bir reaksiyon olmadı. Büyük bir tepki olmadı ama gündeme oturdu. Şimdi ben de gerçekten merak ediyorum. Türkiye'de onca problem, onca sorun var. Ekonomi allak bullak olmuş. Atatürk'ün fotoğrafının, resminin yer aldığı paralar değersizleşmiş. Bunlara tepki göstermiyorlar ama Atatürk'ün heykeline Böyle bir müdahale oldu diye hemen ayaklandılar. Hemen tepki gösterdiler. Sokak röportajlarında biz bunu sorduk. Vatandaşın biri, yarın izlersiniz muhtemelen, vatandaşın biri çıktı dedi ki bunu dedi Kemalistler yapmıştır, yaptırmıştır dedi. Nasıl? Kemalistler mi? Ya şimdi yarın öbür gün dini duygulara yönelik bir saldırı olsa ve biri çıksa dese ki bunu dinciler kendileri yaptı dese ne yapacağız? Evet öyle mi oldu diyeceğiz. E olabilir. O da provokatif, bu da provokatif. Ve unutmayalım, hemen İzmir'de birkaç yıl önce olmuştu. Bir camiden, caminin hoparlöründen Ciao Bella çalınmıştı da millet yine böyle tepki göstermişti. Ve o Ciao Bella'yı çalan kimin çaldırdığını, camiden kimlerin bunu provoke ettiğini, bakın İzmir'de yapılıyor, Samsun'da yapılıyor. Hep böyle sinir uçları arkadaşlar. Türkiye'nin sinir uçlarından bir takım garip garip müdahaleler yapılıyor. Belli ki birileri alttan alttan bir şeyleri karışmaya, bir şeyleri bir yerleri bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hedef şu olabilir. iki bin yirmi üçe doğru seçim süreci yaklaştıkça ortamı germek, belki de olağanüstü hale gidip seçimi tamamen olağanüstü ortamlarda ya da tamamen iptal etmek gibi bir takım yöntemler, bir takım yollar, bir takım nabız yoklamaları içerisinde olabilir. Bilemiyorum. Bu benim öngörüm, bu benim tahminim, düşüncem. Biliyorsunuz ki ben bu kanalda düşüncelerimi paylaşıyorum. Lütfen bu söylediklerimi de bu şekilde yaklaşmanızı önemli istirham ediyorum arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde yine bir IŞİD'çinin itirafları yansıdı arkadaşlar. Muhtemelen onu da sosyal medyada ya da orada bir yerde görmüşsünüz. Yani orada bir yerde derken yandaş kanallarda değil de genelde muhalif kanallarda ve sosyal medyada görmüş olabilirsiniz. IŞİD'çi bir itirafta bulundu. Neydi o itiraf? Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Acun Ilıcalı, L G B T üyelerine ve onlarla ilgili bir takım suikast girişiminde bulunmak, bulunmak istediklerini, bununla ilgili bir takım plan yaptıklarını açıkladı. Ve bununla ilgili nedense ne muhalefet kesiminden ne de başka bir yerden büyük bir tepki gelmedi. Aslında olay çok vahim arkadaşlar. IŞİD çıkıyor, böyle bir plan hazırlığı içerisinde oluyor. Yakalanan elebaşları, Türkiye sorumlusu böyle bir itirafta bulunuyor. Ama ne C H P'den ben duymadım en azından. En azından yüksek sesle çıkan bir tepki duymadım. Ama bu vahim durumun önümüzdeki günlerde daha farklı boyutlara gelmesinden açıkçası ben endişe ediyorum. Çünkü dediğim gibi Atatürk anıtına sembolik dahi olsa bir girişim varsa böyle bir şey, yarın öbür gün neler olmaz? Neler olmaz diye insan ister istemez aklından geçiriyor. Bütün bunlar yaşanırken elbette ki arkadaşlar esas tartışmamız gereken konular hep Arkaya itiliyor. Ekonomi, enflasyon, akaryakıt zammı, elektrik zammı, doğalgaz zammı, zamlar, zamlar, zamlar. Pazara çıktığınızda bu zamları derinden hissediyorsunuz. Markete girdiğinizde derinden hissediyorsunuz ve elinizi cebine, cebinize attığınızda şöyle bir lira çıkardığınızda arkadaşlar şöyle bir bir lira. Bakın bir lira var elimde. Bu bir lirayla on sene önce ne alabiliyordunuz? Şimdi ne alabiliyorsunuz? Bu bir lira arkadaşlar değerini kaybetti ve cebimizde eridi gitti. Şunu konuşmamızı istemiyorlar. Şunu tartışmamızı istemiyorlar. İşte bütün mesele bu arkadaşlar. Lütfen uyanık olun. Lütfen gözlerinizi açın. O yüzden sabahtan akşama kadar gündem değişiyor bu ülkede. Ve sormamız lazım. on yıl önce bir lirayla ne alabiliyorduk? Ne diyordu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan? Türk lirasından sıfırlar atıldığında Y T L olmuştu. Sonra tekrar T L'ye gel- geldiğimizde şu küçük cebinizdeki pantolonlarınızda küçük cebinizi ayarlayın artık oralara bozuk paralar girecek diyordu. Bakın şu bir lirayla artık bir ciklet, bir sakız alabiliyor muyuz? Bilmiyorum. Ne dersiniz arkadaşlar? İşte bunu konuşmamızı istemiyorlar. Ekonomiyi kim bu hale getirdi? Ekonomiyi kim bozdu? Türk lirasını, şu bir lirayı kim değersiz kıldı? Bunu sormamızı istemedikleri için gündemi böyle sürekli karıştırıp karıştırıp duruyorlar. Ve iki bin yirmi üçe doğru ne olacak? Seçimlere doğru ne olacak, ne bitecek? İster istemez az önce de söylediğim gibi ister istemez insanın aklı karışıyor ve bir korku yaratmak istiyorlar. Korkmamamız lazım ama ister istemez işte şu bir lira, gerisi yalan. Şu bir lira, bir lira, gerisi yalan arkadaşlar. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.